Varsa dünya yoksa dünya derler, geçinip gider. Bunların neticesi ateş. Estaizu billah. İnnellezîne lâ yercûne liqâenâ ve radû bil hayâtid dünyâ ve ṭma'ennû bihâ vellezîne hum an âyâtinâ gâfilûn. Ulâike me'vâhumun nâru bimâ kânû yeksibûn. Sadakallâhul azîm. Öyle kullarım var ki hiç bana kavuşacaklarını ummazlar, hesaba çekileceğinden korkmazlar, dünya hayatıyla razı gelirler, arabam var, karım var, malım var, tamam yeter derler, başka bir şey aramazlar, dünya ile tatmin olmaya çalışırlar. Onlar ki bizim ayetlerimizden gafil dolaşırlar. Ne Kur'an'dan haberi var, ne sünnetten haberi var, ne gelir sohbet dinler, bana ne der lazım değil, sen gittin ne der. İşte onların gideceği yer, kazandıkları suçlar sebebiyle ateştir. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Ama dünya ile tatmin olanları Rabbimiz çağırmıyor. Çağırmıyor ama manevi civarına çağırmıyor. Yoksa cehenneme çağırıyor. Öbür türlü olsa ne olur? Allah'a inanmayanlar, korkmayanlar hepsi dünyada kalır. Geliyor musun, gelmiyor musun sorsalar. Ama adama ne yapıyorlar? Zorla canını alıyorlar. Elbette cennete davet ederek almıyorlar. Ama Allah'ın düşmanıysa lanetlerle, gazaplarla Allah'ın cezasının mahalli olan cehenneme gideceksin diye adama baştan bildiriyorlar, öyle alıyorlar. Ama zikirle tatmin olan nefse اِرْجِعِي اِلَٰ رَبِّكِ رَاضِيَةً مَرْضِيَّةً. Dön Rabbine gel. Davetlisin diyorlar. Sen Rabbinden razısın, Rabbin de senden razıdır diyorlar. فَادْخُلِي فِي عِبَادِي فَادْخُلِي cenneti. Gir kullarımın içine, gir cennetime. Ne demektir bu? Dünyadayken Allah'ın dostlarının meclisine, sohbetlerine, halkalarına gir, ahirette de cennetime gir. Dünyada düşmanların arasında bulunursan, ahirette dostların yeri olan cennette ne işin var? Onun için sohbetimin başından buraya kadar demek istediğim nedir? Hamdolsun, şükrolsun, ehli sünnet Müslümanların meclisine nasip olduk.
Nerelerden geldiniz? Şurada toplandınız. Tek gayeniz, buradan için geldiniz, ben sizin akrabanız değilim. Kısmınız hasmınız değilim. Alacak verecek davamız yok. Sizin burada toplanmanızın tek gayesi ancak ne olabilir? Allah'ın rızasını gözetmek olabilir. İnşallah bu müjdeye nail olursunuz. Gir dostlarımın içine, gir cennetime. Ama bütün mesele nedir? Buradan çıktıktan sonra düşmanların içine bir daha girmemektir. Kazanmak zordur. Kaybetmek kolaydır. otuz sene, kırk sene canı çıkıp paralarını biriktiren adam bir günde topu atabilir, iflas edebilir. Sen kırk sene, elli sene sohbet dinlersin, son nefesine yakın sapıtırsan helak olur gidersin. Çünkü mesele nedir? Korumaktır. Kazanmaktan mühim muhafazadır. Onun için buradan çıktınız mı ne yapmayın? Efendim günah meclislerine katılmayın ki bu feyzi kaçırmayın. Bu havayı bozmayın. Ama tabii ki böyle iki ayda, üç ayda, dört ayda bir sohbetle de kalmayın. Biz her hafta sonu Almanya'da ve diğer ülkelerde sohbete geliyoruz. Size yakın olan bölgeleri takip edin. Gazetede ilanları çıkıyor. Bakın nerede sohbet var gelin. üç yüz kilometre, beş yüz kilometre fark etmesin. Aşıka Bağdat yakın gelir. Allah için adım atanlar olsun. İçki için, kumar için, zina için dünyayı dolaşanlar var. Türkiye'de kumar yasaklanmış göya. Herifler nereye gidiyorlarmış? Amerika'da bir yer varmış, kumarhaneler. Amerika'ya kumar oynamaya gidiyor. Türkiye'de öyle adamlar var. Özel uçağıyla tıraş olma Atina'ya gidiyor. Efendim, Fransa'dan kalkmış bir genç Frankfurt'a geliyor zinaya. Siz Allah için nerelere gidiyorsunuz bakalım? Kimin ayağına gidiyorsunuz? Kimi davet ediyorsunuz? Sırf Allah için geldim, sana şu kitabı getirdim, sana şu kaseti getirdim, seni şuraya davet ediyorum, seni Allah'a çağırıyorum. Demek için kimin kapısını çaldınız acaba? Kulların içine girmeden, dostların arasına girmeden cennet yok. Siz elhamdülillah dostların arasına girdiniz. Çünkü burada müşrik yok. Burada mübtedi' yok. Ehli sünnet dışı bir insan yok. Hepimiz ehli sünnet ve cemaat mezhebindeniz elhamdülillah. Dolayısıyla bu meclis mübarektir. Allah Teala konuşulanların tesirini kalp edecektir inşallah. Şimdi esas mevzulara girelim. Hoca efendi senin başlığın bu kadarsa esas mevzuun ne kadar olur diye korkmayın. Niye? Çünkü cennettesiniz, rahat oturun.
Bazılarınızın ayakları ağrırsa bağdaş oturun, rahat oturun. Genişlik var. Neden? Çünkü aklınız bacağınıza takılır, laf anlamazsınız sonra. İstirahat edin yani. Bazı gençler böyle dizüstü oturunca zorlanır. Bağdaş kurun, rahat olun. Allah'ın evindesiniz Celle Celaluhu. El müminu fil mescidi kessemeki fil mâ. Mümin camide ne gibi durur? Balık suda gibi. Öyle misiniz? Balık suda nasıldır? Oho! Rahattır. Siz de öyleyseniz iman alameti var. Vel münafıku fil mescid. Münafık camide durur mu? Durmaz olur mu? Ne münafıklar var camilerde? Kettayri fil kafası, ama kafesteki kuş gibi durur. Çırpınır, yirmi dört ayak som altından kafes yapsan anlamaz, beni ormana salın der. O münafık da camide rahat etmez. Yok mu bir çalgı türkü, bir oyun, bir gitsem şuradan çıksam diye koşar. Siz onlardan değilsiniz elhamdülillah. Kendinizi deneyin. Kalbinize bakın. Eğer bu mecliste rahat buluyorsanız, huzur duyuyorsanız, feyiz alıyorsanız müminsiniz elhamdülillah. Evet, bu meclis zikir meclisidir. En büyük zikir, Kur'an ayetlerini müzakere etmektir. Öbür türlü eline tesbih alsan, o da zikirdir. Ama şimdi siz otursanız, akşama kadar böyle zikir çekeyim deseniz, aklınıza neler gelir, neler geçer acaba? Elin işte, gönlün oynaşta olursa, efendim, Allah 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 çekiyorsun bir yandan, bir yandan da bizim karı ne yapıyor acaba? Ne pişirdi? Çocuk ne oldu? Ee, ne oldu? Allah senin kalbine bakıyor. Bakıyor ki bende değilsin. Ya her dem sana nazar eyler, seni gafil görür, güzel eyler. Allah sana devamlı kalbine bakıyor. Bende mi değil mi? Bir de bakıyor ki bu bende değil. Ama eli tesbih, Kur'an okuyor. Aklı nerede? Bende değil. O zaman Allah feyiz yağdıracakken ne yapar? Geçer. Rahmet ondan geçer. Vurmaz onun kalbine. Ne zaman ki görürse ki kalbi Mevla'da, o zaman yar evine gelir. Kalp kimin evi? Kalbül mümini beytullah. Müminin kalbi Allah'ın evi. Kalbül mümini arşullah. Müminin kalbi Allah'ın arşı gibi. Kalbül mümini hazainullah. Allah'ın hazineleri dolu. O kalbe sahip olan. O kalbi kendine getirelim. Allah'ın evinden Allah'tan gayrı putları atalım.
Bu putlar illa da dikilmiş taşlar ve putlar değil. Dünya putu, kadın putu, para putu, Allah'tan gayri derdin dileğin neyse kalbini işgal etmiş putlar. Süpür, zikirle süpür, sohbetle süpür, temizle. Ya Rabbi, evini sana bıraktım, gel nazar eyle. Onun için esas zikir bu meclistir dedim. Ne demek istedim? Çünkü burada insanın kalbi nerede? Kulağında. Kulağı nerede? Dinlediğinde. Burada okunan ayet ve hadislerle insan ne yapamaz? Şurada burada gezemez, buraya gelir. Yani dinlediklerini anlamaya çalışır ve Allah'ı bulur. Celle Celaluhu. Onun için en tesirli zikir sohbet meclisidir. Ama